Toplandık. Bu gece aslında bana sorarsanız e, sadece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve geleceğin Cumhurbaşkanı Sayın Ekrem İmamoğlu ve haksızlığa uğrayan bürokratları için toplanmadık. Burada çocuklarımıza, torunlarımıza, ülkemize, cumhuriyetimize olan bağlılık ve Atatürk sevgisi için toplandık aynı zamanda. Vallahi aslında heyecanlanmadım desem yalan olur. Binlerce konser verdim. Belki yüz binlerce toplamda e, izleyiciye, izleyiciye seslendim ama ilk defa böyle bir korkunun ülkede faydası yok. Yıllardır bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diye bir safsatayla büyüdük ama gördük ki bu yılan emekli, memur, işçi, öğrenci demeden hepimizi insafsızca sokmaya hazırlanıyor. Buna geçit vermememiz lazım sevgili dostlar. Gün birlik olma günü, bu baskıya, totaliter rejime karşı çıkma günü, bunu hepimiz gördük. Bütün üniversite gençlerinin yaptığını gördük. Belki de hiçbir siyasi partiye üye olmadan ülkenin geleceği için meydanlara çıktılar, barikatları yıktılar demokratik bir yoldan. Biz de bunu yapacağız. Hep birlikte demokrasi için mücadelemizi vereceğiz. Arkadaşlar şu, şu lafımı lütfen unutmayın, şu lafımı lütfen unutmayın. Bu düzen böyle gitmeyecek. Bugün Silivri'de tutuklu bulunan Sayın Ekrem İmamoğlu